Kolşisini kullanmamız gerektiğini anlatıyoruz herkese gebelik boyunca. Emzirirken de kullanması gerektiğini söylüyoruz. Yine 2018'de bu sefer Avustralya'dan gelen bir meta analiz çalışmasında hem behçet hastaları hem FMF hastalarıyla yapılan bütün yayınlar toplanmış ve bunlarda yapılan meta analizde özellikle FMF hastalarında kolşisin eğer gebelik boyunca kullanıyorsa bu hastaların düşük yapma riski kullanmayanlara göre yüksek. Yani hastada kolşisin mutlaka kullanmamız gerekiyor gebelerde. Yine emzirme ile ilgili güvenlik verileri var bu çalışmada. Burada da yine emzirme döneminde kolşisinin güvenli olduğunu görüyoruz. O yüzden de kadın doğumcular genelde hastalara kesmelerini söylüyorlar efendim. O yüzden de hastaları da uyarıyoruz. Eğer gebe kalacaksanız mutlaka bize gelin, bize danışın. Kadın doğumcunuz kes derse dahi ilacınızı kesmeyin diye uyarıda bulunuyoruz. Dozu azaltmak gerekiyor mu gebelik döneminde? Hayır, dozu azaltmak gerekmiyor. Hangi dozda atakları kontrol altındaysa o dozda devam etmek gerekiyor. Amniyosentez yapmamız gerekiyor mu? Hayır, yine amniyosentez yapmamız gerekmiyor. Erkeklerde yine onlar soruyorlar, acaba işte kolşisin kullanıyoruz, oligospermi olabilir mi diye. En büyük soruları bu oluyor poliklinikte. Nadir de olsa oligospermi yapabiliyor, onu görüyoruz ama bu da sorun değil. Kolşisini kestiğiniz zaman bu hastalarda sperm sayısı tekrar normale dönüyor. Bununla ilgili biraz anti-interleukin 1'lere geçince anlatacağım. Bu dönemde kolşisini kesiyoruz, anti-interleukin 1 tedavisine geçiyoruz. Sperm sayısı normale döndüğünde tekrar kolşisine geçiyoruz. Gördüğünüz gibi bu Cerrahpaşa verisi aslında kolşisine yanıt %60 ataklar ama